Çarşı pazar fiyatları cep yakmaya devam ediyor. Sebze ve meyve fiyatlarının yüksek olmasından dolayı vatandaşlar artık eskisi gibi semt pazarlarına uğrayamıyor. Durum böyle olunca pazardaki esnaf da memnunsuzluk duyuyor.
Son dönemlerde meyve ve sebze fiyatlarındaki artış gündemdeki yerini koruyor. Yüksek fiyattan aldıkları ürünleri kar payı koyarak satan pazarcılar durumun kendileriyle ilgili olmadığını belirtirken vatandaşlar da geldikleri pazarlardan elleri boş dönmeye başladı. Semt pazarlarında sebze ve meyve fiyatlarının geçtiğimiz yıllara göre mevsim normallerinin üzerinde olduğu görülürken pazar esnafı fiyatların aracılardan ve yeterli ürünün gelmemesinden kaynaklı olduğunu belirtiyor.
Yani gidişat iyi değil. Fiyatlar yüksek geliyor. Yani ister istemez bugün bir işçi kısmı olarak biz düşünsek, yani kendimizi iş, bir asgari ücretle çalışan bir vatandaşın yerine koysak, bugün diyelim üzüm yedi buçuk lira. Üzüm yedi buçuk, adam evine iki kilo üzüm alsa on beş lira. iki kilo diyelim ondan, iki kilo ondan alsa, sadece meyve üzerinden gidelim. Bir meyve tezgahına elli altmış liradan aşağı düşemez. O da altmış liralık meyve de yani insanın yani gözünü de tatmin etmeyecek şekilde midesini de.
Pazarda bulunan hemen hemen bütün ürünlere zam geldiği için vatandaşın da alım gücü doğal olarak düşüyor. Türk parası değer kaybediyor bir yandan. Yakıta zam geliyor. Yakıta zam gelince doğal olarak her şeye zam geliyor.
Son günlerde akaryakıt, elektrik, doğalgaz ve gıda maddelerine gelen zamlar nedeniyle geçim sıkıntısı yaşamaya başladıklarını belirten vatandaşlar artık temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlandıklarını söylediler.
E de gel de geçin yani. Diyorum ya, geçen hafta aldığım ürünü bu hafta aynı fiyata alamıyoruz. Sürekli zam geliyor. Yani millete soruyorsun, millet ağzını açan diyor ki ya döviz yükseldi. Ya tamam babam da biz dövizden maaş, bizim maaşımız yükselmiyor ki. Yani ne memurun, ne işçinin, ne çalışanın hiçbirinin maaşı yükselmiyor.
Geçen seneyle bu sene içinden ha dağlar kadar fark var yani. Dağlar kadar ha.
Vatandaşlar her geçen gün artan hayat pahalılığına yetkililerin çözüm bulmasını istiyor.
Asgari ücret diye asgari ücretten çalışan insan ne temin edebilecek ki? Kirayı da, elektrikte, gaz verdikten sonra gıdaya ne kadar para ayırabilecek? Onlar Allah yardım etsin onlara.
Enflasyon rakamlarını gerçek bulmuyor musunuz?
Yok, gerçek bilmiyorum. Gerçek mi ya? Domatesin kilosu geçen sene bir buçuk milyon, iki milyondu, böyle olmuş altı yedi milyon. Aradaki farka bak sen. En ucuz mandalin üç buçuk milyon. Geçen sene bir buçuk milyondu, bir milyondu. Arada fark en azından yüzde yüzün üstüne zam gelmiş her şeye. Genler vermiş yüzde on sekiz. Sence şey mi? Mantıklı mı? Bence mantıklı değil yani.